Merhaba arkadaşlar, sen de bir sus lan. Heh. Merhaba arkadaşlar, bugün yum-, ben Yumurta Gaming'den Alp. Ee, bugün bu ne lan? Heh, Şampiyonlar Ligi oynuyoruz. Neden İtalya Ligi'ni bitirmedim? Çünkü bilgisayarım Windows yedi oldu. O da gitti. Yani ona tekrar başlayacağım bir ara. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne grupları bitireceğim. Öyle. Bu ne lan? Şampiyonlar Ligi'nde Aktobe diye bir takım yok ki. Herhalde bu Avrupa Ligi'ni falan da saymış. Gidelim bizim takımlardan. Bakayım. Cerci bu takımda mı oğlum, neyin kafası? O hal. Bu ne lan? Yeni güncelleme falan olmuştur herhalde. Çünkü Cerci'nin ben o takımda olduğunu bilmiyorum. Evet, büyük ihtimal yeni güncelleme gibi bir şey oldu. Aynen. Bakalım. Max mı? Bu ne lan? Tamam o zaman ben Chelsea, Liverpool, Liverpool, Liverpool. Arda ile Atletico Madrid oluyorum. Grubumuz böyle. Vay. Tamam. Başlıyoruz. Ben her zamanki gibi. İnşallah sesim geliyordur ya. Hani kafaya da atsınlar. Eğleniyorsunuzdur. Bu arada arkadaşlar bana bir oyun söyleyebilir misiniz yani? Oyun çekeceğim. Yani, tabii şu Bandicam'in sınırsız çeksin. Yani sınırsız çekme yapayım. Ondan sonra ya, büyük ihtimal Outlast gelecek. Five Nights at Freddy gelecek. Five Nights at Freddy. Büyük ihtimal yeni seri mi olacak? O o o o. Değmesem o goldü abi. Hmm. Abi grubun ilk başında yenileceğiz. <laughs> Hmm. Kafa vuruşu gol olmadı. Sert şut. Bugün hiç mutlu bir günümde değilim diyebiliriz. Hem Clash of Clans'ım gitti. <laughs> Hmm. Ee, hem Clash of Clans'ım silindi. Hem de hmm, bir yani vefat oldu. Yani vefat oldu dedim. Yani benim anneannemin annesi vefat etti. Hmm. O yüzden yani bu gollere falan çok sevinmeyeceğim.
Ne diyeyim? <laughs> Sevinemem ki zaten. Nasıl sevineyim? Bugünlerde çok az güldüm lan ben. Tabii ben bilmiyordum. Okuldan geldiğimde öğrendim. Hatta ben serviste demiştim. Annem neden evde demiştim. Aa! Annem neden evde demiştim. Yani sevinmiştim annemin evde olduğuna. Meğersem zaten ha hastaydı. Ee, bir de yani biraz yani fazla yaşlanmıştı yani. doksan beş yaşındaydı. Hmm. O yüzden yani başım sağ olsun. <laughs> Bu arada ya oh, o Mandzukic ya gol yapacaktım. Tamam, iyi. beş bir. Vay. Gol. Oley. Proyum. Yani pro olduğum için bitti. Abi proyum dedikten sonra üç gol yedim. Yok böyle bir şey. Hayır. İstifa. Bum. Hakem. Her şey hakemin suçu. <laughs> Oyunda hakem olsa hakemi suçlayacaktım yemin ediyorum. Yenildik, Schalke lider. Şöyle maçları görelim. Ya bir Schalke'yi alırız ya inşallah. Bu kim? Max Meyer. Boom. Ya. Adam o şansa bak diyecektim. Şansa bak diyecektim. Pıçıkı pıçıkı. Boom. Oh my god. Fake atacaktım da kendim fake'e geldim. Yok böyle bir şey. Bu arada arkadaşlar Hexxit mod yükleyebilir. Masayı kırdım ya. Hmm. Hexxit mod yükleyebilirim. Onu da isterseniz ki Minecraft'ım açılmıyor. <laughs> Hexxit mod yüklesem de <laughs> oynayamayacağım. Ama açıldığı anda size video getireceğim. Vallahi. Açıldığı anda. Açıldığı anda bir Minecraft açıldı videosu çekeceğim. Boom.
Sen telefonda mı konuşuyorsun biriyle?
Video çekiyor.
Kendi kendine konuşuyorsun.
Video çekiyor.
Nasıl telefonla konuşabilirim ki?
Ne bileyim, kulaklığı koyunca kulağında dedim telefona takmışsındır. O sırada biriyle konuşuyormuş gibi konuşuyorsun.
Ah, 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 ah. Tamam. Hayır. Tamam. Hadi. Hadi ya. Hayır. Kendi kaleme attım. Sert şut. Hadi be. Mandzukic hadi sana güveniyorum. Aferin. Aşırtma vuruş. Bir sert olma. Allah gözüm. Ne oldu be, telefona mesaj geldi sanki. Gol! iki saniye kala. Lideriz. Zaten grubu bitirim bitirmez. Videoyu da bitireceğim. Şampiyonlar Ligi. Oo. Gruptan lider çıkmaya çalışalım ya. Zaten öyle çalışıyorum ama. Ve lakin her zaman birinci olamıyorsun. Bu arada Dino Island, Aa, Dino Island serisi gelecek demiştim. Gelemeyecek büyük ihtimal. Çünkü C D Windows yediye uyumlu değil. Eskiden olsa çekerdim de yani. C D tam buldum. Ama Windows yedi yapmıştım bilgisayar. Hadi be. Hayranıyım kendimin ya. Abi, abi, abi. Erken zıpladın. Ah.
on saniyede gol yedik.
Lider kim? Lider kim abi? Lider kim? Lider. Kim lider oldu? Ben lider oldum herhalde. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeceğim demeyeceğim. Demiyorum. Abone olmayı unutmayın. Abone. Like atın. Like like like. Sonra bir de videonun altına yorumlarda ne videosu çek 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 ne ne serisi çekeyim söyleyin. Five Nights at Freddy büyük ihtimal gelecek. Gelecek demiyorum. Minecraft'ım olduğu zaman gelecek. Slenderman serisine devam edeceğim. Belki Semih'in Hamachi pro problemi var. O olduğu anda Semih'le beraber çekeceğim zaten.
Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir de Windows yedi gerçekten benim bilgisayarıma çok hızlı. Geçen iki dakikalık video yüklüyordum. otuz saniye sürdü. Yani tam, hatta belki otuz saniyeden de az. Bu da herhalde bir beş dakika, iki dakika, üç dakika falan sürecek. Bilgisayarım hızlı benim bayağı. İnternetim çok hızlı. Bilgisayarım <laughs> çok yavaştı eskiden. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Size bir espri yapayım mı? Ama videoyu direkt kapatmak isteyeceksiniz. Erkekler boy abdesti alıyorsa kızlar neden girl abdesti almıyor? Bu espri içime çok sindi. Dışıma Barbie. Öptüm, bay bay.